Kuşadası Belediyesi Televizyonu ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü ilk noktamız Türkmen Mahallesi 308 Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kaldırım, tamirat ve tadilat işlemlerini gerçekleştiriyor. Sıradaki noktamız Yavansu Mahallesi Süleyman Demirel Bulvarı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri orta refüjlerdeki palmiyelerin budama işlemlerini gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Alacamescit Mahallesi Zafer Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri begonvil taş döşeme işlemlerini gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri 57 farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de sizlere Seyyakmer Eğitim ve Kültür Merkezi'nden veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın farklı noktalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.